Cemal Bey, şu an elimizde sizin kriterlerinize uygun üç yatırım yapılacak dosya bulduk. Bu dosyalarda beklediğiniz kâr edebileceğinizi düşünüyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Ee, ilerleyen zamanlarda da bu oluşabilecek yeni hususlar hakkında bilgilendirmede bulunacaksınız, değil mi?
Elbette sorumlu departmanlarımız bu konuda en iyi hizmeti size sunacaktır. Merak etmeyin.
Teşekkür ederim. Şimdi inceliyorum da bu üçüncü olan bana cazip geldi. İcra takibinin tahsilatı için gereken masraf kalemlerinden ne kaldı?
İpotekli gayrimenkulün satış masrafları kaldı. Uygun görürseniz masraf ve hizmet bedelini size ayrıca e-posta atabiliriz.
Teşekkür ederim. O zaman e-postanızı bekliyorum.
İyi günler diliyorum Cemal Bey.
İyi günler.
Hayırdır Cemal'cim? Temlikliyor musun sen de?
Aynen öyle kardeşim. Temlikal'da yatırım uzmanlarının güvencesiyle temlikliyorum.
E, temlikle bakalım da bu uygulamaya nasıl bu kadar güvendin?
Nasıl mı? Anlatayım. Bence yapılan işler gayet şeffaf ve hukuka uygun. Bana temlik alabileceğim dosyaları gönderiyorlar. Ben de bütçeme uygun olanlardan temlik alıyorum. Böylece kazançlı çıkan ben oluyorum.
Bunları anladım da borçlunun itiraz haklarından dolayı bekleme süresini yaşama durumuna ne diyorsun?
Dostum, her kazanç yolunun belli riskleri var. Ama bu kazanç yolunun riskleri bence çok az. Öncelikle geçecek süre faizle korunuyor. Faizi aşan enflasyon durumlarında da tazminat hakkım var. Ayrıca ben özellikle indirim uygulanmış dosyaları temlik alıyorum. İstediğim zaman da belirlediğim koşullarda bunları başkasına temlik edebiliyorum.
Her şeyi anladık tamam. Peki diğer yatırım araçlarına kıyasla ne düşünüyorsun?
Hmm. Mesela coin'deki risk, dövizdeki belirsizlikler, bireysel emeklilikteki uzun vadeye kıyasla bu konuda düşük risk, yüksek getiri. Bence söylediklerimi bir düşün. Aklına yatacaktır.
Galiba haklısın be Cemal'cim. Temlikleyerek gerçekten de güzel bir iş yapmışsın.
Aynen öyle kardeşim. Temlikal nokta com benim için artıya dönüşen gerçek yatırım.